Muhtarlık binası bugün tamamlandı. Giriş katında bir ofis ve oy verme odası var. Alt katta bir hapishane, üst katta ise özel bir ofis var. Halkımız akşam yirmi ikide muhtar seçimleri için toplanacak. Muhtar adayları kapı kapı dolaşıp oy istemeye başladı. Etrafa ve evlerin önüne pankartlar bırakıyorlar ve ziyaretler gerçekleştiriyorlar. Muhtar adaylarımızdan Nightwish kamu hizmetine şimdiden başladı ve muhtarlık binasını kendi elleriyle yaptı. Adam be adam. Abi geleyim de bak biz bu... Oğlum bu ne lan? Yeter lan. Benim sunucumda herkes benden daha zengin ya. Donate, donate geldi. Eyvallah, eyvallah kardeşim. Biraz kullanılmış ama.
Ben bunlardan bir tane daha tohum ha. İkisini hop hop yaparsam bakma.
Dur. Bakma diyor bir de ya. Yaş ortalamamız on sekiz ama sunucuda herhangi bir yaş sınırı yok. Yaklaşık on beş kişiyiz. Sunucuya katılmak istersen bu akşam yirmi ikide yayında ol. Kick nokta com Owlisba.
Be all, we gon' be alright, we gon' be all, we gon' be all. It's a little bit of.